Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş dokuz bölümünden muhteşem e, fotolar ve e, oyuncularımızdan paylaşılan Instagram storylerini ve paylaşımlarını getirdim. Emrah'ın yeni e, fotoğraflar yayıldı, Instagram'da paylaştı. Evet, e, bu fotoğraflar büyük beğeni topladı ve herkes yorumlarda muhteşem e, ve en iyi oyun arkadaşı e, küçük e, Emrah'la olan muhteşem paylaşımları da. E, evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nden paylaşımlar devam ediyor. Biliyorsunuz Sıla Türkoğlu e, Yemin dizisinde de oynamıştı Kanal yedide ve küçük oyuncu Sıla ablasını sette ziyarete geldi. yetmiş dokuz bölüm Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş dokuz bölümünde e, çekimlerinde e, sete gelen oyuncumuzun fotoğrafları e, az zamanda büyük beğeni topladı. Belli ki e, Sıla'mız Yemin dizisinde de çok sevilmiş. E, yeni görüntülerim işte e, yine o Ceren Karakoç'tan, Sibel Taşçıoğlu'ndan geldi. Set kamera arkası görüntüleri ve Evrim Malasya'dan yeni bir paylaşım. Lütfen videolarımı izleyin. Bu tarz videolarımın devamı gelsin. İyi seyirler. Hoşça kalın. Lütfen videolarımı beğenin ki böyle videolarımız devamlı gelmesini, e, videolarımızın yayınlanmasını sizlerden asılı ki ben sizler için yeniden e, muhteşem fotoğraflar, videolar düzenleyip getirebileyim. İyi seyirler, hoşça kalın. Teşekkürler arkadaşlar.